Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Survivor iki bin yirmi beş Türkiye'de bu akşam haftanın elemesi yaşanacak. Kadın haftasında bu akşam hangi kadın yarışmacı Survivor'a veda edecek ve ayrıca bu akşam bir düello var. Ve bu düelloda kim kimle karşılaşacak ve ödül oyununu hangi takım kazanacak? Bu videoda bunlarla ilgili gelişme ve kendi fragman analizimi sizlerle paylaşmaya geldim. Destek için kanalımıza abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Şimdiden teşekkürler. Survivor'da bu hafta öncelikle aday olan yarışmacılara baktığımızda ilk dokunulmazlığı mavi takım kazanırken geriye kalan ikinci, iki dokunulmazlığı da kırmızı takım almayı başardı. İlk dokunulmazlığın ardından kırmızı takımdan Göksu aday oldu. Kırmızı takım iki dokunulmazlık aldığı için mavi takımdan toplamda üç aday çıktı. Bu isimler sırayla Pınar, Sevgi ve performans birincisi olan Pınar Ayşe'yi potaya gönderdi ve böylelikle Ayşe haftanın son eleme adayı oldu. Düelloya geldiğimizde ise Ayşe ile Göksu karşılaşacak. Atış avantajı Ayşe'de ve Sevgi ile Pınar karşılaşacak ki atışı da Pınar seçecek. Düellonun devamına geçmeden önce bu akşamki ödül oyununa da baktığımızda ben bu akşam kırmızı takımın bu ödül oyununu kazanacağını düşünüyorum. Düelloya geldiğimizde ise ben ilk turda Ayşe'nin çok rahat bir şekilde başarıyla bu potadan çıkacağını düşünüyorum. Göksu yüzde yüz ikinci tura kalacaktır. Pınar'la Sevgi karşılaşmasına baktığımızda ise her ne kadar atışı Pınar seçse de ben Sevgi'nin elinden gelenin fazlasını yapacağını ve bu düelloyu kazanacağını hissediyorum ve bence ikinci tura Pınar kalacaktır. Eğer tahmin ettiğimiz gibi ikinci tura Pınar kalırsa Pınar motivasyon açısından çok fazla düşecektir ve bu yüzden ben finalde Pınar'ın kaybedeceğini düşünüyorum. Ve eğer tahminlerimiz doğru çıkarsa bu akşam Göksu ve Pınar ikilisinden biri elenir ki ben Pınar'ın veda edeceğini düşünüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz yorumlarda kendi fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi günler.